Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz 3 farklı renkten çok güzel bir örgü modeli öreceğiz. Bunun için gerekli malzemelerim böyle herhangi bir ip kullanabilirsiniz. İplerinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Öncelikle sarı rengimle örmeye başlıyorum. Zincir çekerek örgümüze başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Baştaki zincirime batarak burada minik bir yuvarlak oluşturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Yuvarlağın içine batıyorum. 1, 2 tane trabzan ördüm. Zincirimle birlikte 3 trabzan oldular. 1, 2, 3. Araya 2 zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Tekrardan yuvarlağımın içine batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 zincir çekiyorum. Tekrardan yuvarlağımın içine batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde bakın. 2 zincir. Baştaki zincirime şöyle batıyorum. İlmeği içinden geçirdim. 2 zincir çekerek ipimi burada kesiyorum. Farklı bir renge geçeceğim. Bakın şuralar bizim örgümüzün köşeleri, 2 zincir çektiğimiz kısımlar. İlk sıramı tamamladım. Şimdi bir diğer rengime geçiyorum ve ikinci sırama geçeceğim. Şöyle köşeden başlıyorum. 3 zincir. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 3 olacaklar. 2 zincir. Tekrardan aynı yere batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde bakın oluşturmuş oldum. Şimdi diğer köşeye geçiyorum. Araya hiç zincir çekmiyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde. Sonrasında 2 zincir. Tekrar aynı yere 3 tane ikili trabzan.
Şimdi diğer köşelerime de aynı işlemi yapıyorum ve sırayı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi yeşil rengime geçiyorum ve bir üst sıralara geçeceğiz. Yine köşeden başlayalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Köşelerde hep aynı işlemi yapıyoruz. Zincirimle birlikte 3 trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde köşemizi oluşturduk ve şu iki model arasına batıyoruz. 3 tane ikili trabzan bu şekilde ve bir sonraki köşeye geçiyorum. Araya hiç zincir çekmiyoruz. 3 tane ikili trabzan şu şekilde ve 2 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Tekrar şu araya gireceğiz. Oraya 3 tane ikili trabzan. Böyle etrafını yine dolanalım. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şöyle. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Nasıl yapıyorum? Şöyle ilmek kaydırıyorum. Bakın. Şu köşeye gelelim. Ve buradan devam edelim yine. 3 zincir ilk trabzanım, yanına 2 zincir, 2 trabzan. 1 2 3 tane oldular. 2 zincir. Tekrar köşeye 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde köşeler hep aynı olacak. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Aralara 3'er tane ikili trabzan. Aralarda geçişlerde zincir çekmiyoruz. 3 tane ikili trabzan. Bir sonraki araya 3 tane ikili trabzan. Ve sonrasında köşeye geliyorum. Köşelerimiz aynı. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan.
Şu şekilde göstereyim. Sonrasında şu aralara üçer iki trabzan, sonra bu köşelerimizi oluşturacağız. Bu sıra bizim son sıramız. Bu sıramızda dolanıp bitirelim. Evet, bakın bu şekilde motifimi tamamladım. Bundan bir tane daha örmüştüm. Şöyle göstereyim. Bunu daha da büyüterek daha büyük bir motif yapabilirsiniz. Renk renk geçişler yapabilirsiniz. Daha da büyük battaniye şeklinde kocaman örebilirsiniz. Şimdi böyle burası düz tarafı, yine bunun da düz tarafı. Arka tarafları birbirine şöyle denk gelecek şekilde birleştirelim. Şu şekilde. Yine tekrar yeşil rengimi alıyorum. Ve sık iğne yaparak birbirlerine birleştiriyorum. İpi de arada yürütelim. Karşılıklı trabzanların tepelerine batıyoruz. Şu şekilde böyle ilerleyelim. Bu şekilde böyle dolanalım. Sadece şu kısımda açıklık kalacak şekilde. Evet, bakın bu şekilde şöyle bu köşeden dolanarak geldim. Sık iğne yaparak şöyle oluşturmuş oldum bakın. Şimdi tek taraf üzerinden böyle sık iğnelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şöyle orta kısma kadar gelelim. İkisini birlikte yapmıyorum artık. Tek tarafa yapıyorum şu an. Şöyle ortaya geldim. Burada 30 tane zincir çekelim. 30 tane zincirimi çektim. Sıradaki trabzanın tepesine sık iğne olarak battım. Devam ediyorum.
Buradan köşeden dönüyoruz. Bu tarafa geçeceğiz. Şimdi bu tarafa geçelim. Yine devam edelim orta kısma kadar. Bu kenara da. Yine orta kısma geldim. Buraya da 8 tane zincir çekelim. Sonrasında devam ediyorum. Sık iğne olarak tekrardan dolanıyorum. Sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıramın sonuna geldim. 2 zincir çekerek ipimizi burada keselim. Şu ipimizi iç kısma gizleyelim. Bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın şöyle buradan geçirerek bu şekilde mini bir çanta, cüzdan yapmış olduk. Bakın böyle. İçine istediğiniz şekilde küçük şeyler koyabilirsiniz. Şöyle daha önceden ördüğüm farklı renkler de var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle iç kısmına tokaları koydum. Şöyle. Böyle küçük malzemelerinizi koyarak çantanızda daha rahat, kolay bulabilirsiniz. Büyük çantalarınızda bu küçük malzemelerinizi. Kulaklık da koyabilirsiniz. Telefonlarınızın kulaklıklarını. Gerçekten çok güzel oldular. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.